Hizmet etmekten büyük bir mutluluk ve onur duyduğum aziz Diyarbakırlı hemşerilerim. İçinde yaşadığımız koronavirüs sürecinde bu virüse karşı en önemli ve en etkili tedbirin sosyal izolasyona uymak, sosyal mesafeyi korumak ve zorunlu olmadıkça evden çıkmamak olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki çok önemli ve kritik 3 haftalık süreç içerisinde lütfen kendinizin sağlığı için, aileniz ve tüm sevdikleriniz için, ilimiz için, ülkemiz ve milletimiz için bu çağrıya lütfen uyalım. Evden zorunlu olmadıkça çıkmayalım. Ev içerisinde de sosyal mesafeyi koruyarak hayatımızı sürdürelim. 65 yaş üzeri büyüklerimizin, kronik hastalığı olan bu anlamdaki vatandaşlarımızın sokağa çıkması yasak biliyorsunuz. Ama bunların en az sokağa çıkmamak kadar korunmaları da gerekiyor. Lütfen küçük çocuklarımızı, özellikle gençlerimizi de sokağa ve dışarıya bırakmayalım. Çünkü onların getireceği her bir virüs, evde sokağa çıkmayan büyüklerimizi, çok değerli yakınlarımızı hayati risk oluşturabilir. Sokağa zorunlu olarak çıkanların da sosyal mesafeye uymaları, kişisel hijyene uymaları ve ilan edilen ve paylaşılan bütün önlemlere uymaları da hayati derecede önemli. Siz lütfen evde kalın. Biz sizin için dışarıda hayatı kolaylaştırmak için çalışmaktayız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.